Eşeğe binince
Malis.
oradan ha bindik.
Kazandık herhalde. Yo, halen daha ikinci order'ı bekliyoruz ya.
altı bin yedi yüz.
Altardayım.
Mageler falan geldi. Gidelim şunları kesek ya abi.
Tor var, tor var, tor var. S C bitince ben direkt şey basacağım ha. T S basacağım, haberin olsun.
Çok iyi.
Tekin havada.
Hocam abi sen bir kalsana.
Ben dışarıdayım şu an kapının dışı.
Ben de sen o ice'ı attın ya kanka. Senin ellerini kollarını şimdi var ya.
Geldim.
Ben adam kesiyorum içeride.
Emir neredesin?
Emir içeride.
Sana atlıyorum madem. Safe bir yerde misin?
Fark etmez. Ya burası safe ya.
Atlama. Sağlı gelsene. Hemen önde warrior, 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 warrior.
Tona bir eko pat- patlasam mı?
Tam koş solu sol. Kılıç bas, kılıç bas. Öne doğru basarsın. Aldım. Vurdum balista kanka. Deluxa tek. Bana desat önümdekine vursana.
Ay sidim yine ya.
Ürünü alacağım. Devam et, devam et, devam et. Ice'da da şeyin gidiyor mu?
Ay amına koyayım.
Sprint pop'un.
O da gidiyor amına koyayım.
Evet, senin için. En sol mage'ler var lan, gördün mü?
Gördüm.
Kekonlar. Gel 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 yürü. Bir girme, bir girme, bir girme, aldım bir ön Jameson için. Jameson'un arkasına oynasana kürlü. Arkasında Sabla var.
Shilder.
Dikkat et kankam. Tekin havada. Kılıç bas, kılıç bas. Bas yere Z oynasana. Aldım bir. Cem kürlü. Deluxa bin dokuz yüz yirmi. Deluxa kürlü. Arkadan okçular, asaslar falan var. Birlediğim parazit maliste. Toplu oynamadı. Sen ondan sonra klan liderine oynasana aynen. Ortada parti liderini gör birle. Emir koş, Emir koş.
Dön. Ben de böyleyim.
Kürlüsün. Kekona'da Tor var. Ya şu mana çekmeyi kaldırın şu siktimin okçularından ya. Arkada birliği kovalasana Emir ya. Kovala kovala. Vurduğunda da var. Sağlı koş, sağlı koş. Arkadaki Kekon nerede lan?
Tolga abi seksen dört kişi bize host atmış.
Ulan mı karısı onlar?
Çok sağ ol Tolga abi. Hoş geldiniz.
Tamam tamam ulan yürü.
Tolga abiden gelenler. <clears throat>
Havedon'la var önümde ama. Parazit malis. Tab var kuruyan için. Mage'ler geliyor muhtemelen, geri çıksana. Elim onda. Senin tekin havada.
Kaçıyorum ben.
Kaç kaç kaç.
Bunlara arkadan gel ya.
Bunlar niye böyle ya?
Anal şoku var bunlara, gel gel.
Kafa sil. Bastım.
Birliden başlarsın Emir. Priest'miş bu da amına koyayım. Devam et, devam et, devam et. Kürün var. Tabla var kafanda. Jim'in de kürü var. Bu kürünü almıştır Malis'te.
Çek.
Hemen arkanda
Quadro.
Quadro.
küçülmüş asas geliyor. Niyane. Devam et, devam et, devam et.
Mageler humanmış la galiba aynen.
Az önce kekonlar nereye kayboldu? En sol dibe doğru gelsene Emir.
Geldim.
Potçuya doğru, potçuya doğru. Kuruyana vur, kuruyana vur, kuruyana vur. Neyse siktir et. Önüne doğru devam et. Birliğe devam et, birliğe devam et. Quadra masivi de. Senin için sablar.
Süper Malis'im.
Tekin havada. Karasulu'ya vursana. Parazit. Toplu havada. Deluxa kürlü. Deluxa'nın teki havada. Arkasında Quadra'ya hazır ol. Malis. Toplu havada senin için Emir. Kürün geldi. Jameson yapabileceğim teki geldi. Kürü de var. Ben öleceğim.
Bana T P olursun.
Ben birini görmüyorum şu an. En sağ dipte bir şeyler var ya. Klan liderine doğru koşsana. Hemen birliğe vur. Parazit. Malis. Sablar önünde isim ver. En soldan dokuz. Siktir et Karasulu mu ne var? Arkana bak. Arkana bak. Birli birli birli. Süper geldi. Zor. Kürünü almıştır Malis attım. Efekt görmüyor. Arkanda hemen okçu var birli. Ananı sikeyim. Kuadraya doğru koşsana. Malis. Kürü geldi mi bilmiyorum.
Attım.
Tor.
Preste vuruyorum parti başkanı.
Okey devam et. Malis.
Buradan geliyorlar onlar.
Devam et devam et devam et. Sablar. Senin için toplu on.
Yani
Klansız'a vursana. Klansız klansız. Afirede mi? Nerede bokumsa. Ya Guard bir siktir git.
Asla vur.
Devam et Tor'da. Ama yetmiş kalkan diye koş koş koş. Arkasından Raptor'lu Malis. Girsene tekrar içeri.
Red Pot'tan kaynaklı o Yasin abi. Red pot yok bu, bu seferki savaşta.
En soldan Heralı'yı gördüm. Beni salla en solda en solda en solda en solda Malis. Kürün var Emir, devam et.
O gitti. Yasuke'ne vuruyorum.
Devam et Tor'ur. Castiel falan kalacak önünde. Tor'daydım bilmiyorum, Malis attım.
Değdi.
Atamadım zaten. En soldan Asas bize doğru geliyor.
Mageler vuruyor.
Yani Malis Malis. Aldım mı? Jameson o kürlü. Seninki de gelecek. Mage'leri gören nerede ya bu mage'ler?
Ton atıp vuruyor. Tona tor bekletirsen patlatırız abi.
Bu kadar isimden kekonları göremeyebilirim. Ben o oyu kapattım ya. Bir daha gelecekler muhtemelen.
Ben söyleyeceğim, hazır ol.
cacıkçı.
Desterin şayda. Desterin her ne bokumsa ben de. Düşürür müsünüz ki Tekiko'yu ya? At bana desen ömeye bas.
To sablıydık ya abi.
Aldım onu.
Oha yine öldüler lan.
Jameson almıştım ben kürü de. Senin tekin havada.
Birliğe koştum.
Aldım diyorum. Devam et devam et devam et.
Ya bana durunca lan üç beş atıyorsun ya kanka.
Aldım. Ol Amına koyayım bizimkilermiş.
Burada birileri var.
Geliyorum geliyorum. Solda bir daha önünde warrior var Thor. Oğlum basmak hiç keyifli değil bu oyunda gerçekten ya.
Evet ya. Keşke kaybetseydik.
Gelsene benimle. Gel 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 gel. Seri gör. Var burada bir şeyler var. Yürü önüme doğru. En sağ kapıya doğru, kapıya doğru. Parazit. Nice.
Bir çarın atak biraz düşük kaldı sanki senin ya. Neyse.
He ya.
<laughs>
Mageler ton atacak bence. Attı ton Mageler.
Aldım al. Tor var. Bir tane birli var da yanıp sönüyor galiba.
Dur dur şurada birini buldum. Yakası bitti bu arada.
Geliyorum sana doğru.
Ben keseceğim, gelmeye gerek yok abi ya.
Şimdi.
Abi tona gelecekler şimdi bence. Kuryen var şurada kurmaya.
İlk on almayıp tor atsam acaba ölür müyüm ya?
Olur bence. Ölmeyiz ama biz öldürürüz bence.
<laughs> Ben ölürüm de.
Sen de işte dur.
Booster atarız en kötü. Çok tutar ya.
Like'ın S S'i taktım ya. Max ne kadar tanklıyoruz bakalım. İlk tor atacağım. Önünde Priest'e dönsene bir anda.
C C sonra hemen.
Asas'a dön, Asas'a dön, Asas'a dön, Asas'a dön. Diğer Asas'a dön. En sağda Warrior koşuyor Emir.
Sapık.
Desin bende. At önüme düşeceğim.
Gittim ona gittim.
Malis.
Karasul diyor.
Görmüyorum ki. Bir tane Menis sahla var ama önünde. Sola doğru koşuyor kapı önü.
Gittim ona.
Yetişir misin? Malis. Kürün var. Ne yedin?
D B Malis.
Vay amına koyayım. Desin bende.
Niye neredeyim?
Açık satsan önümde. Solda solda match. Deluxa'nın solu. Sana tek aldım. Cam potu. Bir tane daha cam potu. Eee misali. <laughs> Ben bir kürümü aldım.
Ah.